Size çok acıklı bir şey söyleyeceğim şimdi. Ee, yıllar geçtikçe emin olun orta direk ülkelerin içinde eriyecek. Ve bu orta direk bir paylaşılacak. Belli bir kısım alta düşecek, belli bir kısım üst gelir grubuna çıkacak. Ülkeler için de aynı şey geçerli. Dünyada şu anda bir çok gelişmiş ülkeler var. Bir daha alt bir grup var. Bir de böyle gelişmekte olan piyasa dediğimiz birinci lige çıkmaya çalışan ülkeler var. Yıllar geçtikçe bu ortadaki grubun yavaş yavaş en aşağıya ve en yukarıya şeklinde ayrıldığını ve bu distribution'ın, bu dağılımın daha böyle model bir, modal bir dağılım olduğunu görmeye başlayacağız. Bu son derece tehlikeli. Bu ne demek Türkiye için? Türkiye yaptığı seçimlerle, gelecek yirmi yıl içinde yapacağı seçimlerle aşağıya mı düşeceğini yoksa bir basamak yukarı mı çıkacağına karar verecek. Net ve açık söyleyeyim. Eğer sürümden kazanma yoluna gidersin, eğer ben doları arttırayım, faizi düşüreyim, işte benim malım ucuzlasın T L değer kaybettiği için ucuza bir sürü mal satarım, daha fazla çorap satarım, çorabın fiyatını yarıya indireyim, iki yerine dört çorap satayım derse eğer, bu modele giderse eğer Afrika bile Türkiye'yi on beş yıl sonra amiyane tabiriyle tokatlayıp geçer.